Hoş geldin. Evet, önümüzdeki materyalleri açtık ve bugün seninle birlikte Apple Watch Series 11'e derinlemesine bir bakış atıyoruz. Amacımız ne? Yani bu yeni saat ne sunuyor? Özellikle şu sağlık ve bağlantı işleri ne durumda? Ne anlama geliyor? Bunu bir anlayalım istiyoruz. Hızlıca ama net.
Aynen öyle. Kaynaklar bayağı çeşitli. Yani donanımdan, yazılıma, tasarımdan, kullanıcı deneyimine kadar epey bir detay var elimizde. Özellikle şu proaktif sağlık bildirimleri meselesi, yeni uyku skoru sistemi, bir de tabii 5G bağlantısı gibi şeyler öne çıkıyor.
Ve tabii şey var, hani Tim Cook da bahsediyor etkinliklerde bu cihazların hayat kurtarma potansiyeli, kaynaklarda geçen o gerçek kullanıcı hikayeleri, onlara da bir değiniriz mutlaka. O zaman başlayalım mı? İlk durak en çok konuşulan konu sağlık. Kaynaklardaki örnekler hakikaten çarpıcı. İşte düşmeyi algılayıp otomatik acil servisi arayan kullanıcı var. Ya da işte gece yarısı yüksek nabız, düşük oksijen uyarısıyla uyanıp meğer akciğeri sönmüş olduğunu öğrenen biri. Yani bu hikayeler teknolojinin etkisini çok net gösteriyor.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada Series 11'in getireceği söylenen, vaat edilen yenilikler devreye giriyor. Materyallerde en çok altı çizilen potansiyel özelliklerden biri şu uzun süreli kan basıncı verilerini analiz edip hani hipertansiyon riskine işaret edebilecek bildirimler gönderme yeteneği.
Oo, bu iddialı.
Evet, Apple'ın hedefi ilk yıl 1 milyondan fazla kişiyi uyarmakmış bu konuda. Bayağı iddialı. Ama tabii bu sonuçta tıbbi bir iddia taşıyor. Yani FDA gibi kurumlardan onay bekleme durumu var, onu da söylemek lazım. Güvenlik, etkinlik onayı yani.
Anladım. Yani sadece veriyi topla değil, anlamlı bir şeye dönüştür, bir uyarı ver hedefi var. Peki uyku takibi, o da gelişmiş mi? Uyku skoru diyor kaynaklar. Nedir o?
Evet, uyku takibi de bayağı geliştirilmiş görünüyor. Şimdi notlarımızda diyor ki uyku skoru, toplam uyku süresi, yatağa ne kadar düzenli yatıyorsun, gece kaç kere uyandın, bir de uykunun o farklı evreleri var ya, REM, derin uyku falan.
Hı hı.
İşte onlarda ne kadar zaman geçirdiğin gibi birçok faktörü birleştiriyor. Ama asıl etkileyici olan şey bu skorlamayı yapan algoritmaların temeli. Apple uyku çalışması diye bir şey yapmışlar. Orada analiz edilen 5 milyondan fazla gece uykusu verisine dayanıyormuş.
5 milyon gece mi? İnanılmaz bir veri bu.
Evet. Devasa bir havuz, bu da tabii potansiyel olarak daha isabetli analizler demek olabilir.
Bu sağlık yetenekleri etkileyici gerçekten ama kaynaklar sadece içindekiler değil dışında da yani fiziksel olarak da değişiklikler olduğunu söylüyor, değil mi?
Tasarım, dayanıklılık falan.
Doğru. Fiziksel tarafta da yenilikler var. Mesela materyaller diyor ki Series 11 şimdiye kadarki en ince ve en rahat kasa olacakmış. Bir de dayanıklılık artmış. Çizilmeye karşı direnç önceki modele göre iki kat daha iyiymiş. Kasa seçeneklerinde cilalı titanyum öne çıkıyor. İşte Natural, Gold, Slate gibi renkleri var. Standart alüminyum renklerde Jet Black, Silver, Rose Gold ve Space Gray olarak devam ediyor.
Ve tabii şu büyük olay, 5G desteği. Kaynaklar bayağı vurguluyor bunu. Ama şimdi bir saatte 5G, yani gerçek hayatta ne kadar fark eder? Sadece daha mı hızlı bildirim demek bu? Yoksa yine o acil durumlar dışında pratik, günlük bir faydası var mı?
Güzel soru. Yani evet, daha hızlı hücresel bağlantı demek ama kaynaklar sadece hız değil, aynı zamanda daha güvenilir bir bağlantı sunduğunu da söylüyor. Bu ne demek? Özellikle sinyalin zayıf olduğu yerlerde, hani o bahsettiğin düşme algılama gibi kritik sağlık uyarılarının kesintisiz gitmesi açısından çok önemli olabilir.
Anladım, yani güvenilirlik.
Aynen, saniyelerin önemli olduğu anlarda fark yaratabilir yani.
Tamam, bu mantıklı. Peki ya pil? Her zaman kritik konu bu.
Bu da genelde hani tipik bir günü rahatça çıkarır demek. Genel kullanıcı deneyimine baktığımızda daha hızlı bağlantı, potansiyel olarak daha isabetli sağlık tahminleri ve artan fiziksel konfor öne çıkıyor. Sporcular için de mesela o gelişmiş uyku verileri antrenman sonrası toparlanmayı daha detaylı takip etme imkanı sunabilir. Bir de tabii Apple'ın sürekli söylediği gizlilik meselesi var. Onu da atlamayalım. Kaynaklar bu konudaki hassasiyetin devam ettiğini gösteriyor. Yani analizler mümkün olduğunca cihazda yapılsın, buluta giden veri şifrelensin prensibi sürüyor. Şu hipertansiyon gibi hassas konularda da düzenleyici kurumlarla işbirliği yapılması hani bu konuya ne kadar önem verdiklerini gösteriyor aslında.
Pekala, o zaman şöyle bir toparlayalım. Tüm bu bilgilere bakınca ne görüyoruz? Apple Watch Series 11 en başta şu proaktif sağlık takibiyle öne çıkıyor gibi. Yani hipertansiyon uyarısı potansiyeli, daha derin uyku analizi, bir de tabii 5G ile gelen o daha güvenilir bağlantı, artı daha ince tasarım, titanyum gibi malzeme seçenekleri ve artan dayanıklılık da var.
Kesinlikle. Bu derinlemesine bakışımızla Series 11 hakkında elimizdeki materyallerin işaret ettiği temel yenilikleri ve potansiyel etkileri özetlemiş olduk sanırım. Özellikle sağlık verilerinin bu kadar kapsamlı toplanıp sonra da anlamlı bir içgörüye dönüştürülme hedefi gerçekten dikkat çekici bir yön.
O zaman bu derin dalışı bitirirken sana son bir düşünce bırakalım, dinleyicimiz de düşünsün. Bu giyilebilir cihazların sağlığımızı bu kadar yakından, bu kadar detaylı takip etmesi, hatta potansiyel riskleri bizden önce fark etme yolunda ilerlemesi, bu durum gelecekte kendi sağlığımızla olan ilişkimizi nasıl dönüştürecek acaba?
Yani bir tüketici elektroniği ürünüyle tıbbi bir cihaz arasındaki çizgi sence tam olarak nerede bulanıklaşmaya başlıyor?